Dark Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce fiiller öğrenmeye devam edeceğiz. Orta seviyede fiiller öğreneceğiz. Kaç numarada kalmıştık?
10.
10 numarada kalmıştık. Önce biraz ısınalım. Sporları biliyor musun?
Evet.
Şimdi ısınmak için warm up bu arada ısınmak diye bir fiilimiz. Isınmak için önce biz geçen öğrendiğimiz set up fiilini biraz daha inceleyelim. Kurmak ve programlamaktı. O zaman bunları Türkçe'ye çevirelim. Set up table.
Masayı kurmak.
Set up alarm set.
Alarm kurmak.
Set up microwave.
Mikrodalga programlamak.
Set up washing machine.
Çamaşır makinesi programlamak.
Veya set up dishwasher.
Bulaşık makinesi programlamak.
Bir de setup program var. Bu da bilgisayara herhangi bir programı kurmak anlamında. Dig birinci fiilimize başlıyoruz.
Kazmak.
Kazmak. O zaman digger ne olur?
Kürek.
Kürek mi? Kürekle de kazılıyor doğrusu ama kürek daha çok atmak için kullanılıyor. İkisi birlikte. Digger, bir de bu da digger'mış. Kazan aletlere deniyor. Kürek de olur. Steam.
Buharda pişirmek.
Evet, bir şeyi buharda pişirmek. En sağlıklı pişirme yolu bazı sebzelerde. Steam tek başına da buhar demek. Peki divide ne?
Bölmek.
Bölmek. Matematikteki bölmekte de aynı. Iron.
Ütülemek.
Ütülemek. Iron Man'de ne oluyor o zaman? Ütü adam.
Hayır, demir adam.
Demir anlamı da varmış iron'ın. Kazmak neydi?
Dig.
Güzel. Smoke. Birinci anlamını biliyoruz. Ne o? Soldaki.
Sigara içmek.
Bir asıl anlamı var.
Duman çıkarmak.
Duman çıkarmak. Yani ille de sigara değil. Puro içmek, pipo içmek. Hatta bazen ot sarıp ot içiyorlar. Zararlı alışkanlıklar var. Peki o zaman buradaki televizyon
Buhar çıkarıyor.
buhar mı duman mı?
Duman.
Duman çıkartıyor. Peki roll yeni bir fiil geldi.
Yuvarlanmak.
Evet, yuvarlanmak. Roller ne olabilir o zaman? Şu olabilir. Rulo. Türkçe'ye girmiş bir kelime. Ya da tuvalet kağıdına da biz rulo tuvalet kağıdı diyoruz ya. Buradan geliyor. Roller'dan geliyor. Sink.
Batmak.
Evet, suya batmak. Steam neydi?
Buhar.
Buhar ya da buharda pişirmekti. Divide bir matematik işlemi.
Bölmek.
Güzel. Iron neydi?
Demir ve ütülemek.
Ütülemek. Biz bugün onu ütülemek olarak öğrendik fiillerde. Şimdi tell diye bir fiilimiz var. Tell.
Söylemek.
Aha. Tell a tale.
Masal anlatmak.
Evet. Tell a joke.
Şaka yapmak.
Ya da fıkra anlatmak. Güzel. O make a joke'tu şaka yapmak. Burada fıkra anlatmak oldu. Bir de secret var. Neydi secret?
Sır.
Evet, tell a secret da sır vermekmiş. Hangisi yuvarlanmak?
Roll.
Smoke'un öbür anlamını hatırla bakalım.
Duman çıkarmak.
Evet, duman çıkarmak. Survive. Yeni bir fiil geldi.
Hayatta kalmak.
Güzel, hayatta kalmak. Dig. Divide. Smoke. Roll. Steam. Survive. Sink neydi hatırla bakalım.
Suya batmak.
Güzel. Survive.
Hayatta kalmak.
O zaman Survivor ne?
Hayatta kalanlar.
Evet, hayatta kalan. Bir de yarışmanın adı da oradan geliyor değil mi? Şimdi wonder varmış. Wonder.
Düşünmek.
Düşünmek değil. Ama yaklaştı.
Merak etmek.
Merak etmek demek. I wonder diyor. Acaba diyor mesela. Şimdi turn on ve turn off'u biliyorduk, tamam mı? Bunlar açmak ve kapatmaktı.
Evet.
Şimdi seni ben mutfağa gönderdim. Tamam mı? Çayın altını kıs diyeceğim. Kapatmanı istemeyeceğim ama. Kıs. İşte onlar geliyor. Bir şeyi açık bir şeyi daha da açmak ya da biraz açık şeyi kısmak. Bunlar da aynı. Turn up ya da turn down. Tamam mı?
Bu kelimeleri zaten öğrenmiştik.
Öğrenmiş miydik? Peki. Turn up'la turn down'u değil. Turn on, turn off öğrenmiştik.
Up'la down'ı öğrenmiştik.
Peki o zaman. Sen öyle diyorsan. Turn down the music.
Müziği kıs.
Tamam. Turn up the fire.
Ateşi çoğalt.
Güzel. Şimdi unutmayalım. Turn on.
Açmak.
Turn off.
Kapatmak.
Turn up.
Çoğaltmak.
Turn down.
Azaltmak, kısmak.
Güzel. Watch izlemekti. Tamam mı? Bir anlamı da gözlemekmiş. Gözlemek. O zaman watcher da gözcü veya bekçi olabilir. Tamam mı? Peek var bir de. Peek. Bu adamın yaptığı. Ne yap?
Gözlemliyor.
Hayır. Böyle bir gözlüyordu ama demin ki watch'tan farklı olarak böyle sanki izinsiz bakmak. Onun argoda röntgenlemek diye bir karşılığı var. Tamam mı? Peki. Translate.
Çevirmek.
Evet. Çevirmek. Translator ne o zaman?
Çeviri.
Çeviri mi? Tercüman. O işi yapan kişi. Bir meslek aslında. Wonder neydi?
Merak etmek.
Merak etmekti. Survive neydi?
Hayatta kalmak.
Peki. Hatırlayalım.
Roll. Divide. Dig. Sink. Survive. Peek. Turn up.
Yeni bir fiil geldi. Steal.
Çalmak.
Evet, çalmak. Teach neydi? Hatırla eskilerden.
Öğretmek.
Öğretmekti. Zaten teacher da oradan geliyor. Bak bazılarına OR ekleniyor. Bazılarına ER ekleniyor. Meslekler böyle yapılıyor. Peki. Fold.
Katlamak.
Güzel. Miss. Miss'in bir anlamı neydi hatırlıyor musun?
Özlemek.
Hayır, hayır, buradaki anlamı.
Buradaki anlamı kaçırmak.
Kaçırmaktı. Buradaki anlamı ne miss'in?
Yani isabet ettirememek.
Güzel, ıskalamak. Bir anlamı da neydi miss'in? Senin ilk söylediğin özlemek.
Özlemek.
O zaman diyor ki miss home.
Evi özledim.
Tamam, evi özlemek. Miss train.
Treni kaçırmak.
Güzel, burada özlemek olmaz. Miss target.
Hedefi ıskalamak.
Güzel. Miss breakfast ne olur?
Kahvaltıyı kaçırmak.
Evet, kahvaltı edememek. Kahvaltıyı kaçırmak, yetişememek ya da.
Yani
Bir de miss school var.
okulu özlemek.
Evet, okulu özlemek. Özlediniz mi okulları? Peki. Hangisi gizliden gizliye gözetlemek?
Peek.
Peek. Bend öğreniyoruz şu anda. Bükmekmiş. Tamam mı? Fold katlamaktı. Bend bükmek. Allow geldi.
İzin vermek.
İzin vermek, müsaade etmek. Hadi bir daha hatırlayalım. Turn up.
Açmak.
Turn down.
Kısmak.
Peki. Miss neydi? Bir iki anlamı vardı miss'in.
Özlemek ve kaçırmak.
Bir de ıskalamak diye kullanabilirsiniz. Hangisi izin vermek?
Allow.
Peki. Bir tane daha fiil geldi. Allow'un zıttı bu.
İzin vermemek, yasaklamak.
Yasaklamak. Allow, örneğin burada köpek allow, müsaadeli, izinli. Bazı yerlerde yasak, forbid. Burada diyor ki smoking forbidden.
Sigara yasak.
Evet, sigara içmek yasak diyor. Bu hangisi? Buradaki bükmek, buradaki katlamak veya bend, bükmek.
Bend.
Feed neydi?
Beslemek.
Güzel. Feed the baby.
Bebeği beslemek.
Şimdi feed the cat, feed the bird veya feed the
Dog.
dog, köpeği beslemek. Evcil hayvanları beslemek. Plant.
Dikmek.
Evet. Bu ne biliyor musun? Gördün mü öyle bir şey? Bunu implant diyorlar. Yani diş dikiyorlar. Bir vidayla. Implant buradan geliyor. Plant'tan geliyor. Merak etmek hangisi?
Wonder.
Wonder.
Sink. Bend. Allow. Forbid. Feed. Divide. Wonder. Roll.
Yıldız aldık eğer bunları biliyorsak.
Load.
Ne olabilir?
Yüklemek.
Yüklemek ya da doldurmak. Loader ne o zaman?
Doldurucu.
Doldurucu, yükleyici, güzel. Loading ne demek?
Yükleniyor.
Güzel, bunu herkes biliyor zaten. Şimdi down aşağı demekti, up yukarı, tamam mı? Şimdi bunların ikisi de yüklemek, indirmek de bir şeyi bilgisayarımıza indirdiğimiz zaman aşağı oluyor. Tamam mı? Mesela bir resmi bilgisayara kaydettiğimizde download, kaydettiğimiz bir bilgisayarı internete yüklersek upload oluyor.
Upload.
Bir tane daha fiil geldi.
Add.
Eklemek. Matematikte de toplamak anlamını da veriyor aynı zamanda. Add water dedi. Ne dedi?
Su eklemek.
Su ekle dedi. Su ilave et dedi. Agree varmış. 6. sınıf kelimelerinden biri bu.
Katılmak.
Evet, aynı fikirde olmak. Borrow. Kütüphane, evet, ödünç almak.
Ödünç almak.
Diyor ki feed the camel diyor. Deveyi besle. Deveyi beslemek demekmiş. Download program.
Program indirmek.
Peki. Upload picture.
Resmi yüklemek.
Güzel. Add sugar dedi.
Şeker eklemek.
Güzel. Borrow neymiş?
Ödünç almak.
Ödünç almak. Bölmek hangisi?
Divide. Allow. Borrow. Divide. Load. Feed. Add. Steam. Dig. Turn down. Iron.
Dark Akademi sundu. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.